Herkese yeni bir videodan selamlar, günaydınlar arkadaşlar. Burada şu an saat 8, hava 1 derece ve ben işe gidiyorum günlerden bugün çarşamba. Şimdi bu videoda konumuz Almanya'nın batmasına, çökmesine, otomotiv sektörünün azalmasına, bitmesine sevinen insanlar. Yani neden sevindiklerini anlamıyorum. O yüzden böyle bir video yapmaya karar verdim. Siz de yorumlarda fikrinizi belirtirsiniz arkadaşlar. Hem de size iki taraflı kamera açtım. Etrafı göstermiş olurum. Şu an kaldığım bu evi her şey dahil fiyat olarak 500 euroya tuttum arkadaşlar. Yaklaşık 3 ay oluyor. Çünkü 3 ay önce burada bu bölgede bir işe başladım. Bu bölgeye neden firma kurmuşlar derseniz, bu köylerde yaşayan insanların, çocuklarının çalışabileceği bir yer olsun diye, bir firma olsun diye arkadaşlar bu firmayı bu köye kurmuşlar. Bu köy çok kalabalık bir köy değil, kaldığım köy. Bilmiyorum, belki bir 1000 kişi falan yaşıyordur yani en fazla. Şimdi ben diğer bir köye gidiyorum. Benim firma orada. Biraz kasaba var yani. Köy dediğim kasaba diye, kasaba gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz Almanya'nın batmasına sevinen Türkler ya da insanlar diyelim. Bu videoyu zaten Türkler izliyor. Yani buna neden seviniyorsunuz arkadaşlar? Neden bundan mutlu oluyorsunuz? Türkiye'de yaşayanlar olsun, Almanya'da yaşayanlar olsun işte. Nasıl olsa bunlar batıyor. Bunlar işte hak ettiğini buldu. Ondan sonra artık otomobil satamayacaklar. İşte Çin geliyor, gümbür gümbür geliyor. Ya arkadaşlar, Çin'in gelmesinin sizlere ne faydası var? Bizlere ne faydası var? Yani Çin'in gelmesi demek sanki dünyanın kurtuluşu mu demek? Yani bu Çinliler denen adamlar insanları kendi ülkelerinde ucuza köle gibi çalıştırıp ürün üreten insanlar. Onun haricinde yine aynı şekilde Bu insanlar Avrupa'da da olsun, Türkiye'de de olsun, nerede olursa olsun insanları daha ucuza çalıştırma peşinde olan, kendi kurallarına itaat ettirme peşinde olan bence insan grubu bunlar. Yani nereden biliyorsun derseniz geçenlerde Çinli bir firmayla iş görüşmesi yapmıştım. İkinci görüşmeye kadar ilerledik. Bana sordukları soru Çinlilerin işte Almanya'da yaşayıp Çin'in mesai saatlerine arada uyum sağlayabilir misin? Neden yani? Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu Çinlilerin saatleri bize göre biliyorsunuz 7-8 saat farklı. Mesela uyum sağlamak demek sabah 5'te toplantıya katılmak demek. Ya da gece 11'de 12'de mail cevaplamak demek. Bunların sorduğu soru bu. Tabii ben bunu zaten kabul etmedim yani. Ben sonuçta Çin'e gelmedim çalışmaya. Ben Almanya'ya göç ettim. Ya buranın <laughs> saatlerine uyum sağlamak için göç ettim. Yani kalkıp da burada çalışıp Çin'in saatine göre yaşamak için, Çinlilere hizmet etmek için değil. Zaten sizler de eğer bir iş görüşmesi yaparsanız bunu yaşayacaksınız ve bana sorulmadı bu, yalan olmasın. Diğer bir arkadaşıma sorulan soru ise Çince öğrenmeye razı mısın? Yani Çince öğrenmek ister misin? Bizim firmamızda Çince öğrensen daha iyi olur ve öğrenmen de gerekebilir. Hatta şimdi size bir iş ilanını göstereceğim. Dün denk geldi bana. Ekrana da koydum. Adamlar Almanya'da Almanca ve Çince bilen kalite mühendisi arıyorlar gördüğünüz gibi. Ya bu demek oluyor ki bu adamlar dünyanın hakimi olursa arkadaşlar Çince öğrenmek zorunda kalacaksınız. Siz olmasanız bile, siz kalmasanız bile çocuklarınız Çince öğrenmek zorunda kalacak. Çince'nin de nasıl bir dil olduğunu açın. Bilmiyorsanız Google'dan bakın. Alfabeleri bile, alfabesi bile saçma sapan. Farklı alfabesi var. İşte ne bileyim belki grameri de öyledir. Dolayısıyla öğrenmesi zor bir dil arkadaşlar. Yani benim Almanca kursunda Çinli sınıf arkadaşım vardı. Onlar bile çocukken öğrenmekte zorluk çektikleri bir dilmiş yani. Belli bir yaşa kadar öğrenemiyorlarmış. Dolayısıyla arkadaşlar buna sevinmenin bir alemi yok. Hani bu adamların gelmesi demek dünyanın huzura kavuşması demek değil. Bence Almanların olması halen iyidir. Çünkü bu adamlar en azından biraz daha böyle insaflı insanlar. Yani İngilizceyle tamam kendi ülkelerinde karşılar ama başka ülkelerde gayet de İngilizceyle döndürüyorlar işlerini. Mesela Türkiye'den de buna sevinenler var. Görüyorum. İşte Almanya bitiyor. Yani adamlar Alman şirketinde çalışıyor. Almanya'nın bitmesine mesela seviniyor ya. Alman şirketinde çalışıp yani kardeşim bu şirket batarsa sen orada ne yapacaksın? Nerede çalışacaksın? Yani Nasıl bir daha yüksek maaşlar alacaksın yabancı bir şirkette çalışıyorum deyip? Yani ben bunu anlamış değilim. Keza Alman şirkette çalışmasanız bile, çalışmıyor olsanız bile Türkiye'deki bütün ürünler Almanya'ya, Avrupa'ya satılıyor. Yani ya da yedek parçalar. Mesela otomobil yedek parçası Türkiye'de üretilip bunlara satılıyor. Kime satacaksın kardeşim? Ve iyi para diye seviniyorsun. Mesela o ürettiğin ürünü adam burada euro ile alıyor. Ben euro ile ürün ihraç ediyorum diye seviniyorsun. Sonra kime sevineceksin yani? Hani Çin'e mal sattım diye mi sevineceksin? Bu adamlar battığında, çöktüğünde. Çinliler senden o yedek parçayı, o makineyi Almanların aldığı fiyata alacak mı? Almayacak. Belki Türkiye'de satacağın fiyattan bile daha düşüğe satmak zorunda kalacaksın. O yüzden yani benim bu konunun profesörü değilim, bilim adamı değilim. Yani ekonomi, sosyal bilimler okumuş değilim. Sadece naçizane kendi yorumlarımı sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Sizin nedir bu konuda düşünceniz? Almanya batıyor mu? Bu arada bunu da netleştirelim. Gerçekten arkadaşlar son 6 aydır büyük bir kriz var. Ekonomi, marketler, onları soruyorsanız alım gücü, onlarda şimdilik bir değişme yok arkadaşlar. Yani sizin aklınıza bu geliyor olabilir. Almanya hani batıyor mu dendiğinde. Şimdilik o fiyatlarda bir zamlanma yok. Fakat şu var, işten çıkarmalar başladı. İşte büyük büyük firmalar çalışma saatlerini azaltıp maaşlarından kesiyor çalışanlarını. Bunları duymaya başladım. Onun haricinde otomotiv sektöründe işe alımlar tamamen durmuş durumda. Sadece stajyer arıyorlar. O da ucuz, düşük ücretli olduğu için ya da işte master student arıyorlar. Abschluss project arıyorlar falan filan. Hani bu adamlar da onları durdurmuş durumda. Mesela otomotivin en büyük olduğu Stuttgart, Baden-Württemberg bölgesinde otomotiv sektöründe işe alım yok. Alım varsa da arkadaşlar çok ucuza çalışacak teknisyen, tekniker, işçi, mühendis arama peşine düşmüşler. Çünkü maaş verecek durumları yok arkadaşlar. O yüzden sizler bu tarafa gelmeyi düşünenler için de bu bir bilgi olsun. Yani buraya geldiğinizde eskisi gibi işte iş arama vizesiyle gelip burada 2 ayda 3 ayda iş bulma olasılığınız çok çok şu an düştü arkadaşlar.
Yani iş bulursunuz ama zamanınızı alır. Yaklaşık 8 ay, 1 yıl, belki 1,5 yılınızı alacaktır iş bulmanız. O da otomotiv sektörü dışında, işte makine sektöründe, medikal sektörde, inşaat sektörü yine o da bitik burada. İnşaat mühendisleri çok yazıyor ama burada arkadaşlar bir inşaat mühendisinin iş bulması için çok iyi Almanca bilmesi gerekir, denklik alması gerekir ve zaman gerekir. Yani burada Türkiye'deki gibi öyle sürekli inşaat yapılmıyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Ben yine Lidl'a buradan kahvaltı için bir şeyler alacağım. Almanya'nın batmasına sevinenler konusunda yorumlarınızı bekliyorum. Cevaplayacağım, tartışırız da. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beni aynı zamanda altta gördüğünüz Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda başka bir konuyla görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.